Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. İki adet villamız bulunuyordu. Birinin satışı gerçekleşti. Son bir adet villamız kaldı. Bunlar daha önce yirmi gün öncelik bir süreç önce satışa sunuldu. Bir adet villamız hemen satıldı. Son bir adet fırsatınız var. Satış fiyatımız ne? dokuz milyon iki yüz elli bin lira, köşe başımız on milyon beş yüz bin liraydı. Orası satıldı. dokuz milyon iki yüz elli bin lira pazarlığımız mevcut olan bir satış fiyatı, havuzlu, güzel bir işçiliği olan, araç otoparklı. Şu an dış cepheden gördüğünüzde size sıradan diğer villalar gibi geliyor olabilecek ama için metrekare alanları olsun, işçiliği olsun bir müstakil villa, otuz milyonluk bir villayı size aratmayacak. Lokasyon olarak harika bir lokasyondayız. Yerleşim lokasyonunda sağımıza solumuza yapıların bulunduğu ve yaz kış yaşayanların bir bölgesi. Lokasyon olarak en yakın denize iki kilometre, çarşı merkezine bir kilometrelik mesafede bulunuyor. Her şey ayağınızın altında ihtiyaç olarak. Villamız güzel mi Özlem Hanım?
Çok güzel. İşçiliğine bayılıyorum zaten buranın. Özellikle
Tek eksiği ne biliyorsunuz arkadaşlar? Gelelim göstereceğim ben size.
evet, buyurun.
Şöyle geldik. Ön taraftan bir girişimizi yaptık. Araç otoparkımız ve yaya giriş bölümümüz aynı bölümlerden oluşuyor. Dış cephelerimizi apliklerle aydınlatmışlar. Güneş kırıcılarına spot aydınlatmalar eklemişler. Bunlar standart artık yapılan şeyler. Bu havuzumuzun iç seramiği yeşil renk koyun tonlarda yapılmış. Suyu daha farklı gözüküyor. <coughs> Tek eksik havuzumuz biraz daha büyük olabilirdi. Şöyle bu pencerelere kadar yapışık olmaması gerekli olduğunu düşünüyorum. Eksileri ve artları konuştuğumuz gibi bunlar da kötü yanları tabii ki. Şuraya doğru gelelim. Neyi görelim? Aracımızı park ettik. Şurada bir bahçe alanımız devam ediyor böyle. Yeşil peyzaj düzenlememiz yapılmış. Gayet de güzel. Şöyle şuraya kadar devam ediyor. Görelim. Şöyle geliyor şuraya kadar. Tamamen bizim böyle yeşillik alanımız. Burayı nasıl telafi edersiniz? Şuralara duvarların üzerine yeşil çitler getirirseniz tamamen diğer villalara olan bağlantınızı kesersiniz. Bizim ana meselemiz içerisi. Bahçemiz güzel. Otoparkımız var, havuzumuz var. Müstakil bir villa tadında bitişik nizam bir villa sahip olma imkanı var. İçine girelim. Vay malam ne?
İçi çok güzel.
İçi vallahi çok güzel.
Renkler muhteşem yine.
İç dekorasyonu muhteşem.
Çok güzel. İşçilik çok güzel burada, evet.
Ay ay. İç dekorasyonu aydınlatması gayet de güzel bir görüntü elde etmiş. Aydınlatma sistemimiz güzel. Mobilya sistemimiz de güzel. Marangoz çalışması yapılmış. altmışa yüz yirmi seramiklerimiz bulunuyor. Mutfağımız kısmi mutfak olarak değerlendirebiliyor. T V ünitesi tasarlanmış. Burada ne yapılmış? Bir de bir vestiyer alanı yapılmış. Ahşap ve krem, krem değil mi bunlar?
Krem.
Ha, krem renk tonundaki ahşapların uyumlaştırılması güzel olmuş. Burada bir sürgülü kapımız bulunuyor. Burada ne yapmışlar? Bir T V ünitesi yapmışlar.
Şurada bir T V ünitesi tasarlanmış. Bunlarda bir aydınlatmanın olması gerekiyor ama daha takmamışlar. Ledlerini, ledleri de gelecek. İşçiliğimiz güzel. Spot aydınlatma var. Led aydınlatmalarımız bulunuyor. Mutfağımızın görüntüsü güzel. Tüm beyaz eşyalarınızı yerleştirebilirsiniz. Buzdolabı. Şöyle büyük bir buzdolabı. Küçük buzdolabı ihtiyaç yok. Burada fırın, mikrodalga, bulaşık, set üstü ocak, damlumbaz. Mutfağın görüntüsü muhteşem değil mi? Kısmı ayrı mutfak olarak seramiklerle de uyumlandırılmış. İşçiliği güzel. Özlem Hanım'ın bile dili tutuldu gerçekten.
Evet yani bak bakıyorum sürekli.
Şurayı bir görelim. Şöyle bir şey söyleyeceğim size.
Kusur arıyorum ama bulamıyorum.
Arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeceğim. Burada çamaşır makinesi geldi. Burada kısmı bir depo olarak kullanabilecek, kullanmayan eşyalar. Bu seramiklerin gerçekten şu ana kadar ilk defa burada görüyorum. Görüntü olarak gayet güzel olmuş. Riskli bir tercih yapmış seramik renk koyduğunda ama tam da yerinde ideal bir tercih yapmış. Merdivenlerimiz geniş.
Şimdi yukarı çıkıyoruz. Yukarıdaki odalarımıza bakalım.
Korkuluklarımız var. Üste geldik. İki odamız var. Bir genel banyomuz var. Genel banyomuzu bir görelim. Şuraya duşakabin gelecek. Gayet güzel. Seramikleri çok iyi. Kaymaz seramikler hem yerde olsun hem duvardakiler kaymaz seramik. altmışa yüz yirmi kullanmış ama görüntü ve işçilik gayet güzel, muhteşem olmuş. Burada klozeti var. Burada lavabosunun görüntüsü güzel. Ahşaptan yapılmış bir dolaplık, ayna bölümü. Lavabosu da gayet şerefli ve güzel. Burada ne var? Parkelerimiz hangi renk tonunda yapılmış? Riskli renkler tercih etmiş ama ne yapmış bilmiyorum ama tam birbirine uyumlandırmış, renk uyumu yapmış müteahhit. Firması güzel.
Uyum çok iyi.
Bunun ortalama zaten senede üç dört tane villa yapıyor. Satışa koyduğu gibi satılıyor yani. İşli güzel, kaliteli güzel. Daha önce yer alanlar bile arkadaşına, eşine, dostuna sunuyor. Bu şekilde daha çok satış hızlanıyor. Gayet işçiliği güzel, temiz bir işçilik. Yatak başlarında aydınlatmalarım var. Yerleştirdiğiniz Özlem Hanım'ın oraya da gardırop yerleştirdiğiniz Fransız balkonumuz var. T V çıkışımız var. L E D spot aydınlatmalarla da aydınlatılmış. Özlem Hanım, villamız güzel değil mi?
Çok güzel.
Evet.
Yani renkleri çok güzel özellikle.
Siz isterseniz odaya devam edin.
Birbirine, birbirine uydurmuş yani gerçekten. Burada da küçük bir, diğer odadan daha küçük bir oda burası. Ama buranın balkonu da var. Şu anda orayı açıyoruz. Gördüğünüz gibi gene yata, yatağı buraya koyabilirsiniz. Aplikler burada çünkü. Yine dolap şuraya gelebilir. Yani gayet geniş kullanışlı bir oda.
Yatak başlığındaki aydınlatma sisteminin şu an modalaşması gerçekten güzel. Dediğim gibi bir bölgede özellikle.
Evet.
Şöyle açıyoruz.
Aynen öyle.
İki Fransız bir Fransız balkonumuz, bir balkonumuz bulunuyor.
Açalım manzarayı görün.
Her ikisi de ön cepheye bakıyor. Gayet güzel, önü ferah, güzel işçilik, güzel bir mimari, farkındalık bir yapı yapılmış ve gayet tercih edilmesi gereken bir olduğunu düşünüyorum. Burada bir balkonumuz var. Küçük bir balkon. Onu gördükten sonra üste doğru çıkalım. Üstte bir terasımız var.
Şurada ne yapmış? Fransız, İtalyan, İsveç, Hollanda, Avrupa renk tonlarında bir boya çalışması yapmış. Burada ne yapmış? Spot aydınlatmalarla aydınlatılmış bir avize kullanılmış merdiven boşluğunda. Böyle bir döndürelim, görelim sağımızı solumuzu. Burada ne yapmış? Bir çamaşır makinesi gideri bırakmış, televizyonu buraya bırakmış. Buraya ne yapar? Bir dolap bir sizler için tavsiye eder. Üstteki odamız neydi? Evin banyolu.
Ebeveyn banyolu.
Burada ön cephe iki sabit camımız bulunuyor. Yatak başlıklarda aydınlatmalarımız devam ediyor. Spotumuz var. Evin banyosu alttaki genel banyoyla birebir. İşçiliği muazzam. Bak böyle. Gayet güzel. Duşakabini gelecek. Klozeti, lavabosu görüntüsü güzel. Odamız büyük. Genel bir terasa çıkış kapımız var ama buradan da çıkalım.
Terasa çıkalım. Evet, iki taraftan da çıkış var terasa. Hem merdiven başından hem odanın içinden.
Arkadaşım tam şuraya gelsin. Güneş tersten vurduğu için oradan kötü çıkabilir. Özlem Hanım size buraya alayım. Geldik üste.
Evet.
altmışa yüz yirmi seramikleri terasımızda var. Koruklarımız cam yüksekliği güzel korukların asma pardon. Teras yapılmış, asma tavan takılmış, spot aydınlatmalarla aydınlatılmış. Fiyatımız neydi? dokuz milyon iki yüz elli bin lira.
dokuz milyon iki yüz elli bin lira.
Lokasyon muhteşem, fiyatımız iyi, işçilik güzel.
Bura o, konum olarak da hemen arkamızda ana cadde var zaten. Her yere yakın.
Sesinden rahatsız olmazsınız tabii ki. Lokasyon olarak iyi, fiyatımız da iyi.
Evet, deniz manzaralı.
Tabii ki deniz şu an görmüyor, güneş tersten vuruyor.
Evet.
Hayatta ben bile şu an görmüyorum. Sadece orada olduğunu biliyorum. Satış fiyatımız dokuz milyon iki yüz elli bin lira, pazarlığımız var. Bu ve benzeri villalarda size yardımcı olmamızı istiyorsanız tek yapmanız gereken abone ol tuşuna bastığınızda sizlere yardımcı olabileceğiz. Şimdiden alırsın hayırlı olsun. Bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.